Pagan kökenleri olan genç bir aile, köye rahibe yardımcısı olarak atanan anneleri Rebecca'nın görevi için kasabaya taşınır. Her yıl düzenlenen festivalde kızları Grace'in bir anda ortadan kaybolmasıyla başlayan olaylar akıl almaz bir hale gelir. Polisin başlattığı soruşturma devam ederken kasaba sakinlerinin de katıldığı arama kurtarma çalışmaları esnasında garip olaylar yaşanmaya başlar. Kayıp kızlarını bulmak isteyen aile her geçen dakika Barrow kasabasının sahip olduğu karanlık sırlarla mücadele etmek zorunda kalacaktır. Film, kırsal bir kasaba olan Barrow'da yapılan Hasat Festivali döneminde yaşanan ürpertici olayları konu alıyor. Süper kahramanlar uzak bir galakside yaşamaktadır. Enerji taşını korumak için savaşan kahramanlar bu sırada güçlerini kaybeder. Canavarların Planet Shing'e saldırması üzerine süper kahramanlar güçsüz olsalar da birlikte çalışarak canavarları alt etmeyi başarır ve barış galaksiye geri döner. Süper Kahramanlar Taşların Peşinde filmi, canavarların galaksiye saldırması üzerine güçlerini birleştiren süper kahramanların hikayesini konu ediyor. Beş arkadaş içlerinden birinin yaklaşan düğünü öncesi bir bekarlığa veda partisi düzenlemek ister. Medeniyetten uzak, güzel bir yerde kutlama yapmak isteyen arkadaşlar tekne gezisine çıkmaya karar verir. Ancak onların eğlencesi açık denizde hayatları için savaşmak zorunda kaldıklarında büyük bir kabusa dönüşür. Film, eğlenmek için bir araya gelen beş kız arkadaştan oluşan bir grubun yaşadıklarına odaklanıyor. Kötü Dinozor Rage'in ve dinozor askerlerinin dünyaya gerçekleştirdikleri saldırının üzerinden on sene geçmiştir. Bu saldırı esnasında Mavi Kaplan köyünde yaşayan Mavi Kaplanlarla beraber Fırtına'nın babası Şimşek de ortadan kaybolmuştur. O zamanlar bir başına kalmış olan Fırtına artık büyümüş ve Fırtına takımının kaptanı olmuştur. Fırtına, tesadüf eseri babasının ve yok olan Mavi Kaplanların Dinozor Rage tarafından başka bir boyuttaki gezegende tutsak edildiğini öğrenir. Fırtına ve Kaplan takımı hemen harekete geçmeli, babasını ve kaybolan Mavi Kaplanları kurtarmalıdır. Harry, acımasız bir saldırıda öldürülen kızını kaybetmenin acısını atlatmaya çalışan bir lise koçudur. Hayatına devam etmekte zorlanan Harry, bir gün bir öğrencisinin kızınınkine benzer koşullarda ortadan kaybolduğunu öğrenir. Bu durum üzerine Harry, öğrencisini insan kaçakçılığı operasyonu için kaçıran adamların peşine düşer. Meseleyi kendi eline alan Harry, öğrencisini kurtarmak için zorlu bir mücadeleye girişir. Acımasız filmi, insan kaçakçılığı yapan adamların peşine düşen acılı bir babanın hikayesini konu ediyor. Cengiz, kısa yoldan zengin olmanın hayalini kurmaktadır. Bu amaçla bedeli büyük olacak olan bir büyü yaptırır. Cengiz'in hayalinin gerçekleşmesi karşılığında cinlere bir kurban vermesi gerekmektedir. Arkadaşlarını toplayıp köye giden Cengiz için işler başta yolunda gider. Ancak arkadaşlarından birinin cinlere itaat etmemesi üzerine cinler Cengiz'e musallat olur. Kimse beklenen sondan kaçamayacaktır ve ölüm onları bulacaktır. Film, zengin olmak için büyü yaptıran bir adamın yaşadıklarını konu ediyor.
Georgie ve Bo adındaki meraklı iki belgeselci, sözde hayaletli olan Radwig ormanındaki bir dizi kaçırılma olayını takip etmeye karar verir. Bu ikili gizemli ipuçlarını takip etmeye devam ederken yem olma riskiyle karşı karşıya kalacaktır. Dört küçük arkadaş boş zamanlarında mezarlıklara su taşıyıp çiçek satarak para kazanmaya çalışır. Birbirlerinin rakibi olan arkadaşlar mezarlık bekçisi olan Mürsel'in önerisiyle kazançlarını eşit olarak paylaşmaya başlar. Bir gün mezarlıkta uyuyan Ramazan'a denk gelen çocuklar onun İstanbul'a gitme hayali olduğunu öğrendiklerinde ona yardım etmeye karar verirler. Geçmişte Ramazan'ın anne ve babasının ölümüne şahit olduğunu öğrenen çocuklar katilin onu takip ettiğini fark ederler ve onu korumaya çalışırlar. Amerikalı sosyal psikolog Ben Monroe, yerel bir tarikatın karıştığı korkunç bir olayı araştırmaktadır. Bu esnada kızı ise kasabada tanıştığı gizemli bir çocukla karmaşık bir ilişki içerisine girmiştir. Film, bir tarikatın karıştığı korkunç olayları araştıran psikolog Ben Monroe ile ailesinin bu süreçte yaşadıklarını konu ediniyor. bin dokuz yüz ellilerde genç bir Romalı kadın bir erkekle nişanlanmanın eşiğindedir. Aynı zamanda gelecek vadeden bir oyuncu olan kadın, İtalyan sinemasının altın çağında seçmelere katılmak için Cinecitta'ya gider ve kendisini keşfettiği bir dünyaya adım atar. Şafak Sökerken filmi bir filmin seçmelerine katılan bir kadının hayatına odaklanıyor.